Karşıyaka 4-6 yaş Kur'an kursu öğrencilerimizden Büşra Can Bolat kızımızı Allah Görür Her Şeyi adlı şiirini okuması için alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Allah görür her şeyi. Korur, gözetir bizleri. Sevgi dolu gönülleri kuşatır onun rahmeti. Allah duyar her şeyi, boş çevirmez elleri, işitir dua edenleri, onu sevip bilenleri. Allah bilir her şeyi, kalbimden geçenleri, kapalı açık ve gizliyi, yalnız bırakmaz bizleri.